Hani yoktu dediğim üçer tane var. Yani yok.
Ya benim her zaman şeydir zaten ya. Kıyıdan atıyorsam üç tane tavalık çıkıyorsa gayet iyi. Ben dolabı en son şeyle doldurdum. Ee, gölde de avlanıyoruz biz. Turnayla. Palamut fazla yanmadı ya. Bir kasa falan tuttum işte sezonda. Bitti zaten tazeyken. Vibrasyon atıyorum ama bakalım.
Değil mi? Hangi marka?
Evet evet Sevicer. Vallahi takma taktıysam inşallah takmadım ama gelen <laughs> bence kofana. <laughs> Var mı burada dip takılacak bir yer?
Bir takılacak yok. Geliyorsa var bir şey.
Var. Hadi oğlum. Taktın mı burada da ya? He?
Dur ben de taktım.
Vay arkadaş.
Taktım mı?
Taktık değil mi? Sen de mi taktın?
Tabii canım.
Abi burada dip, dip ağı mı var ya?
Oo.
Gitti. <laughs> Ya benim de.
En sevdiğim ikincisi.
<laughs> Vay arkadaş. E bitiş şurada değil mi? Dipte daha var o zaman bunlar. Şurada.
He?
İşte şurada şurada. Başlangıcı orada. Ben de bayağı uzağa attım ya.
Ağa mı takıldı abi?
Evet.
Üç takmıyor. İki tane gitti. Üç tane hiç atma, boydan boya var.
Şu tarafa.
O tarafa da var.
Şurada bitiyor.
Vay arkadaş ya. Ben sabah size mi demişti? Sana dedim. Ha, benim iki tane gitti. Bu arada var mı? Var var, orada baksana orada var.
Onların bitiminde de işte şeyler var. Amcalar var. O en, en başta da var bir tane.
İki tane gitti benim.
Hadi oğlum.
Sizi
Ya. <laughs> Hay arkadaş. Biraz önce attı ağları. Şakır şakır düzdü gitti. Gitti. Bu kadar büyük bir balık olmasına imkan yoktu zaten.
o zaman o tarafa gideceğiz.
Yapacak bir şey yok, evet.
Bak orada attı ya.
He?
Bir A'ya attı.
Zaten bayağı ileri attım ya. Çok iyi gitti. Adam ne sevinecek şimdi biliyor musun? Adam boş ver şeylere. Sahtelere. Vay arkadaş.
Çocuktaki şansa bak ya.
Tuttu mu?
Yok, orada attı almadı.
He. İkinci atışa bıraktık arkadaş. Ama çok uzağa şuradan desek. Demek ki bu arayı komple döşediler ya. Şurada da var.
Bak şurada var bir tane.
Uzağa atmayacağız o zaman. Aynı şey. Şu ara iyi gibi yine. Hani var mıdır?
He he. Bak şu şu iki tanesi orası.
Heh. Evet.
Onunla da şu çapraz atmış herhalde.
Muhtemelen evet. Başa gidelim diyeceğim. Orada da yer dar.
Bu mahallesine gidelim ya.
Var mıdır orada?
Balık mı?
He.
Oluyor diyorlar. İki üç günden beri oradan almışlar.
Şeyin öteki tarafı mı? Limanın. Şu.
Taşlar var ya bak gözüküyor beyaz taşlar.
He he he.
Onun arkası.
Yürümeye mi, arabayla mı gidelim?
Arabayla. Var mı araba? Bende var.
Var var, arabam var.
Bir iki daha denemeyelim mi burada?
Bence hiç denemeyelim ya. Ben çünkü burada hiç... Ya zaten burada kimse yok. Bir şey olduğu belli.
Yok yok. Aynen aynen.